Merhaba sevgili izleyenlerim, can dostlarım, sıkı takipçilerim. Yine Çotanak'la beraberiz. Çotanak'ın güneş keyfini hele şükür çekebildik. Ne yapıyorsun Çotanak? Güneşleniyor musun kızım? Hı? Güneşleniyor musun sen? Hı? İyi misin? İyi misin kızım? Patiklerimiz de var, patiklerimiz de var. Bıyıklarımız, kaşlarımız, ellerimiz, parmaklarımız. Bunun burnunun ucunda, bak burnunun ucunda otoyol gibi bir şerit var şurada burnunun ucunda. Çok tatlıdır. Bir de ısırmasam. Arkadaşlar, şimdi bazı, bazen görmüşsünüzdür kediler ot yer. Ot yerken e, bir kediyi görürseniz şunu düşünün. Ot yiyen kedi midesini sindirmek amacında yiyordur. Midesini rahatlatmak için falan ot yeme ihtiyacı vardır. Muhakkak görmüşsünüzdür. Yani bu kediler niye ot yiyor diye düşüneniz olursa bunu bu şekilde değerlendirin. Midelerini rahatlatmak için, sindirimi kolaylaştırmak için e, ot, ota ihtiyaçları oluyor. Arada yemelerine izin verin. Daha önce de bahsetmiştim. Asla e, çiğ et ürünleri kedilerinize vermeyin. Asla vermeyin. Ben bununla ilgili kayıp, çok büyük kayıplar yaşadım. Yani bir kediye en yapabileceğiniz kötülük kırmızı eti çiğ vermek, et ürünlerini çiğ vermek en büyük zarar. Yani kötü bir şey yapmış olursunuz hayvanın, hayvanınıza. Hani burada ben kaybettim birkaç tane hayvanım çünkü bunlar benim için e, sokak kedileri. Sokak kediler, kedilerini her zaman takip edemiyorum. Elimden geldiğince korumaya çalışıyorum. Sokakta işte e, ne yaptığını bilmeyen insanlar var. Onlara anlatmaya çalışıyorum. Çiğ işte sosis, sucuk, işte tavuk kesiyorlar, tavuk parçalarını atıyorlar, işte kırmızı et yapıyorlar, gerilerini atıyorlar, yediriyorlar hayvanlara. Ben her gördüğümde bunları uyarmaya çalışıyorum. Yani bu kapıda büyüttüğüm kedilerimiz de aynı şekilde onlardan beslendi. Dışarıda sadece ben beslemiyorum. İşte yardım eden insanlar da oluyor böyle bu şekilde. O yüzden çiğ et asla vermiyoruz.
Burada benim çotanağımın, e, çotanak kedimin arkadaşları var Azerbaycan'dan. Adı Maşa. Maşa'ya çok sevgiler söylüyoruz. Değil mi kızım? Maşa'ya sevgiler. Maşa, sevgiler Maşa. Beni izlemeye devam et. Seni seviyorum Maşa. Azerbaycan'daki arkadaşlarıma canı gönülden sevgilerimi, saygılarımı yolluyorum. Benim çotanağımda arkadaşları var. Biliyorum her yerden izleniyorlar. İzleyicileri var, sıkı takipçilerimiz var. Arkadaşı Maşa'ya selam olsun. Maşa. Maşa'ya selam olsun. Azerbaycan'a selam olsun. Azerbaycan sevdiğim bir ülke, sevdiğim insanlar. Çok Azerbaycanlı arkadaşlarım var. Çok iyi insanlar, kaliteli insanlar. Ve kızımın da artık Azerbaycan'da bir tane arkadaşı var. Adımız da çok güzelmiş. Maşa. Sevgiler Maşa. Gurbetteki izleyicilerime de sevgiler. Diğer takipçilerimize de sevgiler. Onları unutmayalım. Kanalıma abone olmayıp da çok fazla izleyenim var. Ya lütfen rica ediyorum, izleyip de beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir like çok görmeyin bana. Abone olun. Abone olmaktan korkmayın. Abone olmak ücretli değil. Hani bildirim falan e, almak istemiyorsanız bildirimleri aç, açmazsınız. Ama burada bir sürü izleyicilerim var. İzliyorlar, görüyorum. Ama abone olmuyorlar. Neden olmuyorsunuz bilmiyorum. Neden korkuyorsunuz onu da bilmiyorum. Herhangi bir maliyetli bir şey, maliyeti yok yani bunun. Eğer bildirimleri, dediğim gibi bildirimleri duymak istemiyorsan açmazsın. En azından bir like atın yani. O kadarını hak edelim yani. Değil mi kızım? Edelim değil mi kızım? Edelim değil mi kızım? Bizim de abonelerimiz çok olsun. Ne olmuş? Ne olmuş? Benim kızımın da aboneleri olsun. Ne olmuş? Çok mu fazla? Benim kızım hayata tutundu. Çok şükür hayata tutundurduk çocuğumuzu biz. Hayata tutundurduk benim kızım. Hı? Güzel kızım benim. Ben bunu bulduğumda sırılsıklamdı, çamura bulanmıştı. Yolun kenarındaydı. Gecenin bir yarısı on ikide orada ne işi varsa bilmiyorum. Yani ben fare zannettim. Avuç içi kadar bir şeydi. Islanmış, çamura bulanmış, titriyor, devriliyor sağa sola. Nefes almıyor, zorluk çekiyor. Berbat bir şekildeydi.
Aldım onu o şekilde, kuru bir yeri hiç kalmamıştı. Kazağıma sardım. Geldim balkonda onu bir güzel kuruladım kuruladım, üfleye üfleye yapa yapa kuruttum onu. Sonra sıcak su torbası yaptım. Patenin yanına koydum, aldım, kuruttum. Ee, ondan sonra bir video çekmiştim. Onu da paylaştım. Çotanakla tanışma videom benim o. Onu o akşam bulmuştum. O akşamın videosu o. Bunun macerası o. Ben yürüyebileceğine inanmadım. Kazağıma sardığımda ölüyor zannettim. Yani ölmüş zannettim. Allah'ım ne olur yaşasın, Allah'ım ne olur yaşasın, Allah'ım ne olur yaşasın diye diye şöyle korka korka baktım kenardan. Baktım nefes alıyor. Nefes alıyor dedim, yaşasın. Allah'ım, Allah'ım sana şükürler olsun dedim. Allah'ım sana şükürler olsun. Hemen aldım içeri. Hemen elimden geleni yaptım. Her şeyi yaptım. Her şeyi de yapmaya çalışıyorum. Yalnız bu gözü için çok fazla e, şey yani damla yaptık, ilaç yaptık. Uzun zamandır şişiyor, iniyor, akıyor. Gözü iltihap akmıyor. Sadece gözyaşı olarak dökülüyor. Klinikte cerrahi müdahale gerekten, gerektiğini söylediler. Lakin çok e, paralı, şey yapamadım. Zaten o zaman da çok hastaydı. Bu da parazit hastası oldu. İç parazit, dış parazit ne varsa hastalanmış burada işte. O tedavi esnasında onu yaptıramadık. Anca daha yeni yeni toparlanıyor. Çok kötüydü durumu. İskelet gibiydi. Yani ayakta zor duruyor. Zaten zor yürüttük. Anca yeni yeni toparlanıyor. Artık bundan sonrası için gözünü e, bir şeyler yapmaya çalışacağım. Kendine böyle e, şu şu kolu şu kolu tutmuyordu. Ben bunu bu yumurta kutularını, karton yumurta kutularını oyun oynatarak, uzattırarak, tırmıklattırarak, onun gibi şeyler yaptırarak spor yaptık, masaj yaptık. Buralarına masaj yaptık. Tabii küçüktü o zaman, böyle şeyler ısırmam falan yoktu. Rahat bırakıyordu, rahat rahat yapabiliyordum. Şu an yaptıramıyor. Halen daha ama yürür, yürürken e, dengesini kaybedip düştüğü çok oluyor. Ama Allah'ıma çok şükürler olsun ki evi dört nala koşuyor. At gibi koşuyor. Koşuyor, dıgıdık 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 bildiğiniz koşuyor. Ve bu bana yetiyor. Ayakta görüp koştuğunu görmek beni mutlu ediyor. Gözü ise tek gözü var çok şükür. Hayatını sürdürebilecek seviyede. Önemli olan hayatta kalmasıydı. Mücadeleyi kazandık sayılır. Şu an iyi.
Gözü de inşallah düzelecek belli bir vakit. Allah inanıyorum ben. Umut ediyorum. Gözümüz düzelecek inşallah. Hiç düzelmese de sorun değil. Şu an ayaklarının üstünde duruyor. Dediğim gibi gözünün biri görüyor. Yiyor, içiyor, oynuyor, geziyor. Her şeyler yapabiliyoruz. Çok güzel sinirleniyor. Benim kızım çok güzel sinirlenebiliyor. Hı? Şimdi sinirlenecek ne var? Şimdi sinirlenecek ne var? Tırnaklara bak. Oy. Nay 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 nay. Nay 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 nay. Nay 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 nay. Neyse çok uzatmayayım. Bugün bugünlük bu kadar yeter. Arkadaşlar videomu beğeniyorsanız bir zahmet abone olun, like atın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Ha, şunu unutmayalım. Ee, korona yüzünden sosyal mesafemizi, maskemizi ve hijyenimizi koruyoruz. Maske, mesafe, hijyen. Bunlara dikkat edelim. Hayatta kalın, evde kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.